It feels like you're right by my side. I'm still in love with your ghost.
Gülhane Bahçesi'ndeydim, o parkındaydım ve babanızı orada canlı izlemiştim.
Evet. seksen yedi, evet.
seksen yedi yılıydı. Aynı kaderi paylaşmıştık.
Evet.
Ee, ben de uzun yıllar babamı göremedim aynı şekilde.
Eyvallah.
Şimdi bu tabii ki bir e, protest film olmuş oldu. Yani bir e, zamana karşı bir cevap olmuş oldu. Siz bunu e, hayata geçirirken hangi duygularla geçirdiniz? Yani o dönemin o dönemin şartlarıyla bugünkü şartlar arasında bir şey mi yapmak istediniz? Amacınız neydi?
Ya vallahi aslında e, Cem Karaca'nın yaşadıklarını, ülkeye neden bu kadar çok bağlı olduğunu, vatanını niye bu kadar çok sevdiğini anlatmaya çalıştık. Ailesine ve ülkesine kavuşmak için aslında, yani şimdi şöyle bir şey var. E, bu filmde Almanya'da babam, e, babamın yaşadığı bir dönem var. O dönemin e, çok üzerinden geçmeyip vatan hasreti üzerine yoğunlaştık. Ama babam aslında Almanya'dayken çok da başarılı bir sanatçıydı. Almanya'da olmasına rağmen başarılı bir sanatçıydı. Dolayısıyla ona rağmen ülkeye dönmek istemesi e, bu adamın artık hani e, ülke, ülke sevdası ve aile sevdasına karşı koyamaması anlamı, anlamına geliyordu. Biz de aslında filmde bunu anlatmaya çalıştık. Asıl amaç buydu. E, sizin de yaşadığınız belki baba hasreti ya da bir sürümüzün yaşadığı e, ülke hasreti, aile hasreti bence bu filmde çok doğru bir şekilde anlatıldı. E, bir insan ailesi ve ülkesi adına e, her şeyi yapabilir dedik ve ekrana da bunu yansıtmaya çalıştık açıkçası.